Herhalde orada çok değerli eşyalar var.
Amca da biraz hızlı gezmeyi seviyor.
<laughs> Anlamadığı için bitirecek. Evet, burada da mezar var. O zaman gezmiştik burada. Şu odalarda Girememiştim evet oraya.
Sen küçük odalara girememiştin.
Bugün de şey tatil nedeniyle ne kadar kalabalık var. Tamam can.
Ben bir şey alamadım.
Gelin önce türbeye mi girelim? Hı.
Odalara girebilirsiniz teyze.
Çok.
Odalara girerek gezmeyin.
Sen bir onu şarj et de.
Allah ya Bismillah. Hadi bakayım hayırlısı. O müze gibiymiş ya burası. Oo. Evet arkadaşlar, Mevlana'nın küçük küçük sergiledikleri bir mutfak büyüklüğünde bir oda. Bunların da tarihleri vardır muhtemelen.
Şu neymiş kız? Ne kadar güzel görünüyor. Değil mi?
Şeye benziyor. Küllüğe benziyor. Bak üstünde. Bak makasa bak sen.
Şuraya bak. Serpil ocak mı bu değil mi?
Evet.
Baksana.
Öyle. Bak şey makas ağzı kapalı. Makaslar.
Mutfakla ilgili galiba.
Desene bak çok güzel.
Değil mi? Harika. Ben seviyorum zaten böyle şeyleri.
Çok güzel. Bak böyle Antep evlerine benziyor. Bak şunda dolap taga derler Antepliler.
Bu açılmıyor mu acaba?
Ha, kırılmış. Ha, biz bir anda da çıkalım.
Hadi gidelim.
Ha, başka yerlerde görme şansımız olsun değil mi? Amanın.
Bu kapıların böyle küçük olma sebebi içeriye girerken ona saygı göstermenizi istiyorlar. O yüzden. Yani eğilerek saygı göstererek girmeniz için boyları bilerek küçük yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz değil mi? Evet, ne kadar? Evet.
Değil mi?
Evet. Benim torunum şeyi çok güzel, tarihi çok güzel anlatıyor.
Evet. Maşallah.
Evet arkadaşlar.
Aa, harika.
Bak
İşte harika bir şey bu.
Arkadaşım Filiz'le beraber Mevlana'nın.
Beni de al bari yanı sıra.
Evet. Anlat bakın Filiz.
Çok güzel, hoşuma gitti.
Bak.
Çok güzel.
Bak planlasak bu kadar olur muydu?
Olmaz.
Değil mi?
Yani sen neler, bana tut bir. Bana tut. Sen nelere kadirsin? YouTube kanalı.
<laughs> Evet. Evet, bak burada sandık.
Aa, bak. Dur bakayım, tamam ona da bakayım da. Ay ay ay, bak şimdi bununla
Kadife.
Batırıp şeye mürekkep şey değil mi bu batırıp yazılan? Ondan. Bak şu işte bu.
Evet. Burada
Tarihi.
Şu bak şeye bak. Berat, okkaya bak. Başı elmaslı gibi parlıyor. Okka çok güzel.
Bu da işte hat ve tezhip sanatıyla yazılan Kur'anlar böyle sayfa kenarları süslemeli.
Öpeyim şunu kız. Oh. Oy kurban olayım.
Dur dur dur. Heh, çekiyorum. Tekrar tekrar. Ha, ha tamam hadi.
Şunu yapacağım. Çok güzel bu. Oh, kurban olayım sana ya. Zırana, zırana, zırana. Eski tarihi.
Evet. Hadi bir anda çıkalım. Başka yerlerimize de zamanımız olsun. Gel, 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 gel. Deniz. Gel. Daha buralarda o da bitmedi, gel.
Tabii tabii.
Ha, tabii sıra sıra.
Oo, en güzeli var burada. Tövbe yarabbim, hepsi güzel de. Büyük ya.
Evet.
Daha en iyisini görmedim. Daha iyisi.
Öyle mi? Sen biliyorsun. Harika.
Evet bak.
Ay, bu açılmıyor tabii. Ellemiyorum değil mi?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu an sizleri göremiyorum. Yakın gözlüğümü takmam lazım.
<laughs> Sen ne diyorsun? Ben bile gözlüğü unutmuşum ya evde.
Hadi. Ha. Evet arkadaşlar. Hepiniz çok çok teşekkür ederim. Evet bak bu Filizce paylaşımlar. Eskişehir'de geldi. Konya'ya geldiler.
Arkadaşımı görmeye geldim.
Evet, beni de burada herhalde onlar Şey etmişler, kapatmışlar.
Yok hayır.
Mesela bak, burada bir ayrı bir şey var.
Burası şey pencere olarak açılıyor.
Ha anladım, tamam. Şu inceliğe bir baksana.
Akşam oldu mu? Evet.
Bak ne kadar harika.
Bizim Berat köydeki okulumuz böyleydi.
Bu pencerelerin böyle içeriye doğru yapılma sebebi gün ışığını güzel alması için.
İçeride. Kelebek deniyor buna.
Evet. İçerinin yani ısıyı içeride tutuyor.
Hı.
Güzel yapıyor.
Evet.
Derecesi falan.
Yani şey ne merham dışarıdaki içeridekini göremiyor. Evet.
Sanki cevizden yapılmış gibi.
Belki de öyledir.
Ha, evet.
Burada her kapıda tokmak olur. O dönemde şöyle mesela eğer erkek geldiyse bir kere çalıyor, kadın geldiyse iki kere çalıyor mesela.
Ha, anlamı var.
Erkek mi kadın mı geldi anlıyorsun, ona göre üstünü başını örtünü kıyafetini.
Evet, evet, evet. Çok güzel. O zamanın adabı çok güzelmiş.
Tabii tabii.
Ha. Evet, öyle. Ya şimdi her şey göz... Ha, meyler var burada. Evet arkadaşlar. Çok güzel notalarıyla beraber pano yapmışlar. Hayran kalmamak elden değil.
Burada içeride neyler olacak?
Evet. Bismillah.
Kimler gelmişler? Canlı mı?
Hı hı, canlı.
Ha, ben video alıyorsun zannettim. Olsun, fark etmez.
Olsun olsun, ben sen.
Ben bakayım bakayım.
Ben bir
Serpil bakayım kimler gelmiş. İsimler yabancı. Dur. Başlık da atsaydın iyi olurdu da ben de demin atamamıştım.
Hiç yayın ya başlık.
Dur o zaman. Ha.
Dik yayın açtım.
O nasıl oluyor kız?
Keşfete düşmesi için başlık atmadı da aslında.
Ha. Gönder canım. Hadi buradan selam olsun herkese.
Evet arkadaşlar, şu an Konya'dayız.
Şöyle. Ben sana yardımcı olayım. Hem ben de.
Bak bunlar meyler.
Of of, en sevdiğim.
Farklı farklı. Benim yeğenim, kız yeğenim çalıyor, çok güzel yapıyor.
En sevdiğim. Of, çok güzel. Arkadaşlara şey yapalım. Heh, şimdi.
Buraları da böyle alalım. Çok zaman kaybetmeden.
Evet evet. Oo, işte bu. Ay kurban olayım ben sana. Harika. Harika.
El yazısını yap.
Hadi bakalım gel. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bak gördün mü, kafa diye yok. Boşuna yapmamışlar onu. Kafayı eğ de öyle geç.
He, selam veriyor.
Yani.
Bak yukarıya.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Serpil'in yayınını ele geçirmiş bulunmaktayımdır. Evet.
Serpil'in canlı yayını kayyum atandı.
Aynen.
Gel gel buraya.
Geleceğim, geleceğim. Ay şu çok harika. Heh. Gel bakalım. Buyurun geçin. Oo. Dur canım Serpil'ciğim, dur.
Abla şunu iyi çek abla.
Maşallah.
Şurada yılan resmi var. Bak, insan var. İnsan içindeki yılanlar anlatan bir şey.
Evet.
İnsan resmi.
Oo.
Şeyde var şu dolananlar, sarı olanlar.
Ha ha ha, anladım, tamam, alacağım, evet.
Tümü Göbeği şey insan vücutu olmuş oluyor.
Alıyorum. Anladım. Bak şu yazı.
Evet, suretini yapmışlar. Suretin içinde de o da ne demek oluyor? Art niyetli insanlar için küçük.
Şunlar değil mi? Şunlar. Şu desenler değil mi bak?
Öyle oluyor değil mi? Şey, biraz.
Ha.
Siz nereden geliyorsunuz?
Çumra'da.
Nasıl?
Çumra.
Burada Konyalıyız da.
Ha, Konya'ya. Ha, tamam.
Ha. Ben seni gözüm böyle sanki görmüş gibi. Böyle gerçekten Sima öyle şey geldi ki bana.
Sen çok insan gördün. İkimizin de YouTube kanalı var.
Vallahi. Oo, harika.
Ben İzmir'deyim. Bu da Eskişehir'de. Burada buluştuk. Arkadaşlar halıları aldın mı?
Alıyorum. Şunu alacağım. Şöyle alayım sıradan. Hı hı. Aynı zamanda da bir dakika Serpil'ciğim. Aynı zamanda ele geçirmişizdir. Canlı yayını.
Evet. Benim canlı yayın kayyum atandı.
Gitti. Ben de artık ben yapacağım bundan sonra. <laughs> Neyse.
Hadi orayı da al. Yukarı.
Selam herkese arkadaşlar. Hı, tamam. Oo.
Üstünde Kabe motifi var, oraya çekebilirsiniz.
Şey, gölge oluyor ama illaki. Ha, şöyle oldu. Foto da alabilmek önemli. Böyle canlı yayın yaparken foto ve video alınamıyor değil mi? Olmuyor değil mi? Anladım. Peki, çok güzel.
Bak ben burada alayım da burada ben senden WhatsApp'ta atamam. Şeyden atarım Instagram'da.
O ne bacım, sende de mi çift çift telefon? Ne oluyor bize böyle?
Zenginlik alameti.
Değil mi? Yani bir alamet gerçekten. Böyle nasıl bende çift telefon, sende de. Hatta başka telefonlar da var da bende.
Evet.
Şey olmuyor, çalışmıyor.
Burada da bende şey çalışmıyor, internet.
Ha.
Evde
Şimdi bendekini oğlana bağlattıracaktım interneti, unuttum. Sabah giderken bağla ama sen bağlayabilirsin değil mi?
Yo, ben burada fotoğraf alayım.
Bağlayabilirsin değil mi? Tamam. Çıkayım mı artık? Bir dakika, bir saniye. Gelin şöyle. Gel bacım, Serpilciğim. Sen de gel şöyle. Şöyle gelsene bir anneannenin yanına. Ha? Serpil.
Halının önüne gel, halının önüne gel.
Ha.
Fotoğrafını alayım.
Beni mi?
Evet.
O zaman şunu bir tutar mısın? Madem. Şeyin önünde de, şadırvanın orada da.
Tabii tabii alırız. Bir tane de şuraya gel. Ondan sonra çıkalım.
Çıkalım. Çirkin çekme Serpil.
Şöyle gel. Halı kim alalım?
İyiyim, geleyim ben.
Yok yok gelme.
Çok güzel.
Ha. Benim bu telefon eski ama kamerası çok güzel.
Alayım ablacığım. Nasıl olsa ele geçirdim ben canlı yayını. <laughs> Gittin sen Serpil, bittin sen Serpil. Senin şifreyi de ele geçireceğim bundan kelli.
Ha, bak sen.
Tabii ki şurası ne acaba bakalım mı? Önce oraya mı bakalım?
Bakalım ne var.
Aleyküm selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Burası ayakkabıyla giriliyor mu ki? Aa harika.
Buralar ne biliyor musun?
Ne?
Daha önce anladığıma göre şehzadelerin mektebi olarak anılıyormuş galiba.
Burası mı?
Her oda farklı farklı bir anlamı var.
He.
Böyle boş odaları Küçük şehzadelere ders veriyormuş hocalar.
Ha. Ay, farklı farklı yaşlarda mı acaba?
Evet.
Ha.
Baksın bozmuşlar özelliği ağzı.
Evet. Şunları alayım ben sana Serpil'cim. Şöyle ışıkları alayım. Sana da şöyle. Hah. Çok güzel.
Hadi çıkalım.
Hadi gidelim bakalım. Çok harika gerçekten. Gez gez bitmeyecek bir şey. Ama ben şimdi Serpil, Allah izin verirse ve gene niyetim var. Şimdi bu gelişimdeki niyetim ne biliyor musun? Bu niyetim annem için. Vallahi. Annem niyet etmişti. 2-3 niyeti vardı. Biri Yunus Emre, birisi Mevlana, bir de Seyit Battal Gazi oraya bir kere gitmişti de bir daha niyet etmişti gideyim diye. Bu niyetim annem için. İnşallah yine geleceğim ben ziyarete. Amin. Onun yerine o niyetimde öyle geldim. İnşallah vesileyle tabii. Hem görüşmüş olduk hem seninle görüşmüş olduk. Güzel bir şey oldu. Sağ ol, Allah razı olsun. Ay, çok güzel. Harika, harika. Allah'ım iyi ki böyle bir yer var ya Rabbim. Harika. Şimdi benim telefonumun şarjı bitti. Eşime verdim. Eşim de şarj ettiriyor. Onu bekliyorum. Bu yayın Serpil arkadaşımızın.